Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hemen şöyle bir karakter seçip oyunumuza başlayalım. Görevlerden karakter seçeceğim. Şu videonun en sonunda açacağız, tamam. Hemen şöyle karakterimizi seçelim. Cücü neredesin? Burada. Hemen oyuna girip geliyorum. Evet, geldim.
Mm, this hot mess is gonna melt your soul, child.
Hemen. Yardım et bana. Ortadakiler çok ama çok güçlü şu an. Neyse. Ee, şunu öldürdü. O kill benim. Ananı alamadım. Koş oğlum.
Hexes and curses coming your
Tamam, bir kill aldık.
Step inside six nine,
Hemen şöyle emotu da atalım. Kişi, son üç kişi kaldı. Tamam. Hemen devam. Defne.
Heads up, you're next.
Lan oğlum. Karla da görevim var iki tane. Birazdan kar alacağım. Bu şey, çocuğun görevi bitsin.
Bad voodoo, angry juju.
Oha, Angelo bu kadar vuruyor mu?
Go, go.
Ananı avradını ya. Hiç şaşırmıyorum çünkü karakter çıkmayacağını o kadar fazla biliyorum ki. İyiymiş. Sütü alayım bence. Nerede bu sütü? Lan sütü neredeydin? Ha, buradan mı? Evet. Hmm. Tamam. Hmm. Yanındaki Mace'i oynamıyor ama. Heh, tamam. Bir anda A F K zannettim. Abi kırsana şunları. Bir kupayı kasıyor herhalde. Ah. Dur.
O bayağı vurdum ben size. Angela var orada, Thomas var. Ay kaç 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 kaç. Oğlum bir boku da becer ya. Allah Allah. Sinir oldum şuna ya. Olduğu yerde bekliyor salağa bak. E, öldün ki sen şimdi. Kaç kupayımı çok merak ediyorum. Gelsin de şuraya bakacağım ya. Allah'ım ya. Hayır ne bileyim bari bin kupaya kassın yani. Max'a kassın da bir şey demeyeyim. <laughs> Daha yükü kıramıyorum. <laughs> Brawl Stars'a botlar basmış. Yani Miko'ya şaşkınım. Miko niye öyle bir hareket yaptı? Oğlum ben anlamıyorum. Bu adam sürekli beni hedef alıyor. Yani Janice'i hiç hedef almıyorlar bunlar. İşleri gücü benim ama. Eee bekle şimdi ya. Çok şükür ya Rabbi. Bir kill alayım bari lan. dokuz tane yük. Ananı. Bak harbiden delireceğim şimdi. Allah yüksüzünü öldürmüyor. Geliyorlar beni öldürüyorlar amına. Şansa baksana ya. Allah razı olsun. Bari bir kill alayım. Bunun arkadaşı nerede? Bunun arkadaşı var. Bunun arkadaşı var. Yani size bu arada kendimi çaldı. Ben orada görmedim zannetmesin. Poco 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 Poco. Poco! Merhaba. Bitti. Bitsin Allah aşkına. Kaç tane kill aldık? üç. Hop bitti. Çok şükür. Başka bir karaktere geçeyim. Karla geçeceğim. Karl'da öyle var çünkü. Karl Süpermen'den miydi? Ha, evet. Heh, tamam. Hı. Başlayalım. Selamünaleyküm. Hayır.
Triangulation rocks the nation.
Şöyle. Dur oradan adamlar geliyor. Ben şunlardan bir ulti kasayım da. Enayi'de de ben ulti kasıyorum. Ananın. Aha. Ahım gitti vahım kaldı yani. Öyle bir şey bu. Uçacak o bize. O uçacak o bize. Ben şöyle yaklaşayım ona da bir.
Beni sal beni. Sal beni, ne istiyorsun oğlum benden? Domuzum diye mi? Ya benden ne istiyorsun? Oh ya. Şu penilerden bıktım.
Triangulation rocks the nation.
İsmi bak Momo altmış dokuz. Ah. Dur ne oluyor şu an? Kastı vardı. Öldüremezdim kasması. Kastı için öldüremeyecektim az kalsın. Öldür kanka şeyi yani yarısının canını ben azalttım. Bana dalmasanız mı artık? Kilimi çalıyorsun ha sen sürekli Momo. Buna kaçmanı zannetme. Tamam, Momo işi bitti artık. Momo'nun işi bitti. Ben, Cini ben de şöyle bir sıkıştırayım abi. Ondan sonra sizi şöyle bir alayım. Şeyle mesela sen gel bakayım Don Pollo. Nereye kaçtın ama? Anam. Salak ya. Aa, aa öleceğim öleceğim öleceğim. Bu çok fazla vuruyor. Niye böyle? Anam. İyi vurdu. İyi vurdu. Şu görevi tamamlansın artık ya. Şu savaş... Ay. Çift hesaplaşmada çıkacağım. Neye girsem? Nakavta gireyim. En iyisi. Haydi bakalım.
Geology rocks!
Televizyon. Allah Allah Allah. Uzaktan kariyerler ananın Sinan. Ananın avradını. <laughs> Kozak hiç gözükmüyor. Karşıya var ya kesin bak diyorum otuz otuz beş bin kupalar geliyor. Bana gelenlerin hepsi beş, altı, yedi bak bu kadar basit ama. Basit, başka açıklaması yok yani. Şu mallar oynayamadığı için. Frank'sin sen Daryl'ı öldürebilirsin yani. O derece var sende. <laughs> I Q seviyeye baksana.
Sen benim burada nasıl olduğumu biliyorsun lan köpek herif. Ha! Şu Meyse'ye bakacağım. Bakmadım az önce de. Ya kanka. Hayır, Edgar'la oyna lan bari. Ya bari git Edgar'la oyna. Yani şunu görmek bile istemiyorum ya. Şu iki yüz yetmiş dokuzu görmek ya, seviye bir de on birsin ama. Nasıl bir mantık var ki ben bunlarla anlamıyorum ya. Şu şeyi değiştireceğim. Mo alayım. Mi? Mo mu alayım? Mo alayım ya. Bizim fare adam gelsin.
Straight from the I know all your secrets.
Bunları da kazanırız inşallah. Oh. Tamam.
Sanitation rocks the nation.
Brian. Koş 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 koş.
You want some?
Aklı yerine olana gelince aklıma nasıl oynanıyormuş bu oyun acaba? İyiydi. Güzeldi valla. Ben şu an Edgar alsam peki ne olur? İlk kazanma serisi mükemmel bir şey. Dur, nereye girdim? Ben şu an Edgar alsam kötü şeyler olurdur hatta lan. Dynamike mı oynasam? Evet, Dynamike oynayayım bir tur ya. Boş. Karşıya gelene bak. Anasının yani nasıl bir kişilere sahiplersek. Ben nasıl yedim onu? Mortis gelecek buraya. Ben Mortis'ten korkuyorum. Tamam, o, Mo durdu. Tamam, Mo'yu aldım. Buyurun oğlum şunu, tamam. Mükemmel, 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 mükemmel. Şu an kupa kaybetmek istemiyorum. O kadar kupayı çıkarmışım. Bir zahmet kaybetmeyeyim de zaten. Şu Mortis'i alalım. Mo'yu alamadık işte, o sıkıntı. İkisi baskılıyor şu an. Onu anlıyorum. Oh, çok fena vurdular. Ben geriye kaçtım. Al lan onu. Helal lan sana.
Lan ne oluyor şu an ama? Ananı ne oluyor oğlum? Çok kastı ya. Of. Bak Allah'ım stres soktu beni şu an bu oyun. Allah kahretsin böyle, böyle interneti ya. Ne? Benim evimde çıkın dediler, bu kadar basit. Oh ya. Ya korkmadım da değil, korktum yani öyle bir şey. Neyse tekrardan. Main Colt. Main Colt yapıyorsun da madem niye bir ile oynuyorsun? Açıklama bekliyoruz bir ile.
Ain't no monkeying around over here.
O da oynamıyor mesela. Alt F dört'e koymuş herhalde oyunu. Ben nasıl yedim bu arada? Mendil ultisi olarsa var ya bizi öldürecek. <laughs> Bu takım ne oğlum? Buna bot. <laughs> Tabi adam alır valla. Gelin dondurdum, yaptım bir şeyler. Hadi. Hop yat aşağı. Kolaydı. Hızlı. Hadi oğlum. Hadi oğlum son bir maç bak, son bir maç alırsak. Yemin ediyorum son bir maç alırsam şunu yedi yüz kupayı çıkarıyorum bak sonunda. Bak bu Dynamike var ya. Sana şöyle söyleyeyim. En az bir altı yedi aydır beş yüz on, on kupadan bugün bu kupaya kadar çıkardım. altı yedi aydır uğraşıyorum. Yani hep toksikler geldiği için düştü. Ama şimdi yükseliyoruz işte. Böyle bir şey. Tabii bu maçı kaybetmezsek. Öyle bir şey de var. Şöyle dondurayım o zaman orayı bir. Donduramadım. Abi dalga mı geçiyorsunuz? Onun ultisi nasıl doluyor ya? Tamam zehirlendi o. üç versus bir atıyormuş. Ah be. Of tamam kaybettik bu belli. Bekliyordur kesin bu burada da. Ya ay bak dedim ki bu adam kesin burada dedim. Bu şerefsizlik çünkü yani. <laughs> Neden ya? Ne, neden ya? Düşmeyeyim ya. Yapmayın ya.
Seni gidi geri zekalı. Yaptığı aksesuara bastı aksesuara bak. Artinin o şeyini öldürsen kazandın ama öldüremeyeceğin için. At ultini. Ya geri zekalı seni. Aptal. Of git sen ya. Botlarla oynuyoruz anasını satayım ya. Hadi. Bu o maç diye hissediyorum. Tabi daha olmaz da neyse. Kazanma serisiyle beraber atlayacaktık. Tamam siz dondunuz. Dondunuz siz hepiniz. üç versus bir clutch atamazsın sen de. Piper'sın yani. O kadar önemli bir karakter değilsin. Ben emote basmayacağım. Ben emote basmayacağım. O beklemedikleri andaki ulti basışı var ya işte Dynamike. Ha, o benim. Ama şu an üç versus iki atacakmışız gibi duruyor. Abi gelin biraz ya. Eee sen de? Eee ne yapacaksın ki sen? Dedim ki işte şundan dolayı basmayın diyorum aksesuarı. Ya salak mısın sen? O bana gelsin de ben sana bir söveyim. Bana gelme. Anasının. Onu öldür. Tamam. Piper elinde sonra zaten buraya gelecek. Yapma, ölme. Ölürsen biteriz. Hiper şarjı doldu. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Yes sir.
doksan bir mi? doksan bir mi? Sen bana dalga mı geçiyorsun gerçekten? Oh, son bir maç. Ya Piper üç olmasın işte ya. Keskin nişancı ünvanını almış adam. Bu demek oluyor ki yanacağımızı göstermek şey demek. Koltuğu da öldürelim de Piper üç versus bir atmasın. Atar vallahi yani. Oha! Çok güzel. Çok güzel. Haydi. Hadi çok güzel. Yardım ediyorsunuz bana. Allah sizden razı olsun. Vallahi billahi yalan söylemiyorum. Razı olsun. Yani. Bu adam clutch atar. Yes sir! Ve yedi yüz kupa geliyor. Hadi. Şurayı sonunda bir gördük. Toparladık sonunda. Sonunda bir toparladık. <laughs> Şimdi yedi yüz yirmi ya. Bir maç daha atayım bence. En iyisi. Evet. Haydi. İlk bir nugget var. Bizim taraf değil. Onların taraf değil. Tabii kaybedeceğim kesin ya. Ben niye girdim ki ya? Ben niye kendimi risk attım ki ya? YouTube, YouTuber var. Güzel oynarsın inşallah YouTuber diye umuyorum. YouTuber bir şey yap artık. üç versus bir atmayı düşünmüyorsun. Umarım. Nugget'a bak sen. Ben niye girdim ki ya? Bu YouTuber ne yapmaya çalışıyor? Ya. Geri zekalı birbirini tut. Bak bana kızıyor bir de mal. Bir şey yapmıyorsun ya. Bir şey yapılmıyor, bana kızıyor ama. Ne bok anladım ben bu işten. Anam buraya gelecek bu. Bu buraya gelecek beni gördüğü gibi. Tamam, birini aldım.
Seni gidi aptal gerizekalı. Şu an çok güzel bir maçın içerisindeyim. Dünya ve hatırlamıyorsam yani bir marş şöhreti falan vardı adamda yani. Hadi. Oğlum dalsan alacaksın. Ve bitti. Tamam. Çok güzel. Kaybettiğim beş kupanın iki katını alıyorum. sekiz kupa mı? Oh, şu Dynamike'ı şöyle görmek çok güzel benim için ya. Neyse. Şöyle kutu paketlerini açalım. Kutuları bir açalım. Başladık. Hiçbir şey çıkmayacak yani. Biliyorum. Video çok uzun oldu bu arada. Hadi. Efsanevi çıkıyormuş bir anda ve Crow geliyormuş. Mükemmel oldu benim için ama. Öyle, ne oluyor? Öyle bir şey olmayacağı için. Yani üzülüyorum. Açıkçası. Ne oldu? Şu şeyde bir şu otuz üç elmasla bakalım bir şeyler alabiliyor muyum? Çattım da valla. Neyse şöyle gidelim. Hmm. Kaç gün? dokuz gün var. Ben dokuz günde peki nereye kadar gelebilirim? Hmm. Tamam. Neyse bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.